Bu dersimizde Alak Suresini işleyeceğiz. Sure içerisinde öne çıkan tecvid kurallarını uygulamalı olarak anlatmakla birlikte karşılaşılan veyahut da karşılaşılması muhtemel hatalara da değineceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. İlk ayetimizde en çok karşımıza çıkan hatalardan bir tanesi şurada durak varmış gibi durmak. Yani şöyle İkra bismi rabbikellezî şeklinde okuma oluyor. Böyle bir şey yanlış. Burada bir durak yok. İkra birinci ayetimizin ilk kelimesidir. Evet, buraya bir vurgu yapıyoruz. Yani bir cezimleş, cezim işlemi var. Ama bu sebeple bir nefes alışverişi olmuyor bu olaydan sonra. Okumaya devam ediyoruz. Şöyle ki İkra bismi rabbikellezî halak. Rabbi yani şeddeli B'lerde en çok karşımıza çıkan hatalardan bir tanesi B harfine gunne verme. Yani bu şeddeleme esnasında bir nefes akışı sürdürme. Bu öyle olduğu zaman şöyle bir ses çıkıyor. Rabbi, Rabbi. Böyle bir ses çıkışı olmayacak. Rabbi, Rabbikellezî halak. Ve buradaki H harfindeki hırıltılı ses çıkmasına çok özen gösteriyoruz. Mana değişir. Halak, halak değil. Halak şeklinde okuyoruz. Yine aynı kelime. Halakal insane min alak. Yine burada ihfaya dikkat ediyoruz. Sakin nundan sonra sin harfi gelmiş, demek ki burada ihfa var ve dilimizi herhangi bir yere temas ettirmeden nun harfini çıkartıyoruz. İnsane şeklinde okuyoruz. İkra yine aynı kelime. Bu kelimeden dolayı burada durak varmış gibi davranmıyoruz. Okumaya devam edeceğiz. İkra ve rabbukel ekrem. Yine B'de de şedde var. Bu ne vermiyoruz buradaki harfe de. Rabbi değil. Rabbü, Rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Ayınlı yani cezimli ayınlarda en çok karşımıza çıkan hatalardan bir tanesi elife birleştirilmiş gibi ya lem yapılması konusu. Hayır, bu harfin akması lazım. Yer, ya'lem, ya'lem şeklinde olmaz. Ya'lem şeklinde okumaya özen gösterelim.
Kella innel insane leyadgâ. Burada şeddeli nunlar her zaman bir buçuk elif miktarı tutulur. Buna teşdid me'al gunne denir demiştik. İnnel insane, buradaki ihfadan bahsetmiştik. Sakin nundan sonra sin harfi geldiği için ihfa vardır. İnsane, yukarıdaki, yukarıdaki ayetlerde de aynı kelime geçmişti. Şurada dikkat etmemiz gereken husus Bo harfi. Bo harfi kalın bir harftir. Fakat öncesindeki harfin inceliği sebebiyle olsa gerek e, aynı şekilde ince bir harf ol, olarak okunmaya devam edilebiliyor. Yani L, Y, D, G, L, Y, D şeklinde okunabiliyor. Bu takdirde burada D harfi çıkartmış oluruz. Hayır, bu B harfidir, kalın okunur. L, Y, D, L, Y, D, G şeklinde okuyacağız. Er-ra'âhu istaghnâ. Burada yine idgamı bila gunne tecvidimiz var. Sakin nundan sonra ra harfi gelmiş. Erra. Ama tutmuyoruz. Tutma işlemi me'al gunnede, idgam me'al gunnede oluyor. Er-ra'âhu istaghnâ. İnne ilâ rabbike ruc'a. Yine teşdid me'al gunne var. Bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Nun, nunu müşeddet. Şeddeli nun. Sonra yine yukarıda da ikaz ettiğimiz şeddeli B harfi var. Gunne yapmıyoruz. Rabbi yapmıyoruz. Rabbike ruc'a. Era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Peltek zel harfimiz. Buna dikkat ediyoruz. Era'eyte in kâne alel hudâ. Yine burada ihfamızı yapıyoruz. Sakin nundan sonra kef harfi gelmiş. Ev emara bittakva. Ev emara bittakva. Burada yine yukarıda da bahsetmiş olduğum bir durum söz konusu. Of harfi kalın bir harf. Ama velev öncesi, velev ki sonrası harflerimiz e, ince olsa bile bu kalın harfi tesir etmemesi lazım. Harfi kalınlaştırmaz. Yani tek, tek ve olmaz. T incedir ama gaf da kalına geçeceğiz. T, T, ve şeklinde okuyoruz. Era'eyte in kezzebe ve tevella.
Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Burada da sakin mimden sonra B harfi gelmiş. Sakin mimden sonra gelen B varsa burada ihfa-i şefevi tecvidi vardır ve buradaki mim harfi bir buçuk elif miktarı tutulur. Ya'lem bi. Hemen yanında zaten şeddeli nun var. Teşdit me'al gunne yine bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Bi enne dedik. Bir de yera, bundan önceki ayet sonlarında da buralarda da görmüştük. Burada şöyle bir şeyden, bir anekdottan bahsedebiliriz. Eğer ki duraklara geldiğimizde son harfin uzatması varsa, mesela burada ne var? Yara ya da şurada ve tevella, buralarda uzatma varsa hemen dudaklarımızı kapatmayalım. Örnek veriyorum yukarıda. Ve tevella dediğimiz yerde hemen dudaklarımızı kapatırsak böyle belli belirsiz de olsa bir mim harfi çıkar. Örnek veriyorum. Ve tevella. Belki bu ses kaydından çok fazla belli olmayabilir ama canlı birebir de e, bariz oluyor. En güzeli, yani en hoşu nedir? E, ses ve nefes akışı kesildikten sonra dudakları kapatmak. Ve tevella yara. Yani bu nefes akışı kesiliyor, öyle dudaklarımızı kapatıyoruz. Bu da bir okuyuşumuza güzellik katmış olur. Kella le illem yentehi lenesfe'an bin nasiye. Burada şimdi daha önceden görmüştük. Bir kelimenin son harfi H harfi ise orada zamir vardır. Ve bu H harfinden bir önceki harfe bakarız. Bir önceki harf harekeli ise buradaki zamir H'si uzatılır demiştik. Normalde bu anlatımımıza göre bu H'yi yentehi şeklinde uzatmamız gerekirdi. Fakat bazı istisnalar koymuştuk. Lem yentehi ve la nefkahu. Bunun gibi kelimelerin içerisindeki bu H harfi zamir değil, ekleme değil, kelimenin aslından olması sebebiyle şartları taşısa da uzatmıyoruz. Yentehi, yentehi değil, yentehi. Zaten bunu bilmeyip de karıştırma ihtimali olanlar için alt kısma şöyle bir gasır yazılmıştır. Gaf, sad, ra. Yani kısalt demek. Uzatma. Yentehi şeklinde uzatmaya gitme diye yazılır. Ee, buna da dikkat edelim. Lem yentehi.
Devam edelim. Ne var burada? İdgam bila gunnemizi yaptık. Le illem yente. Şurada ihfamız var. Lenesfe'am bi. Tenvin gördüğümüz her yerde bir tecvidimiz oluyor. Hangi tecvid olduğuna hemen ardından gelen harfe bakarak karar veriyoruz. Burada B harfi gelmişse demek ki iklap var. Ve ne yapıyoruz? Şuradaki lenesfe'en buranın içerisinde, yani şu iki üstün içerisinde bir sakin nun, cezimli nun sesi çıkıyor değil mi? An. Oradaki cezimli nun sesini mim sesine, m sesine dönüştürüyoruz. Yani şöyle oluyor. Lenesfe'en bin nasiye. Yine sat harfinin sine benzememesine dikkat edelim burada. Nasiye. Nasiyetin kâzibetin hâdi'e. Burada da tabi ihfamızı yapıyoruz. Nasiyetin ke. Şu kısma bo harfine dikkat ediyoruz. Hadi şeklinde değil, hadi demeye, yani kalınlığını belli etmeye dikkat ediyoruz. Hadi'e. فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ سَنَدْعُ الزَّبَانِيَةِ. Son ayetimiz. Kella la tudi'hu vescud veqtarib. Bu kısım tabi bildiğiniz üzere şuradan başlayarak şu kısma kadar secde ayetidir. Burada da belirtmiş zaten. Tilavet secdesi okunduğu zaman e, secde yapmak e, usulünün üzere vaciptir. Tabi bu bir aksi seda olarak değerlendirilir. Yani ses kayıtlarında, video kayıtlarında e, bu canlı okumak gibi olmaz. E, bu sebeple secde vacip olmaz. Bu işin fıkhi kısmı belki ama hani yine de ihtiyaten yapılması güzel olur denilmiştir. E, bununla birlikte biz konumuza dönelim. Buradaki uygulamada kella dedik. La tudi'hu, yine ba harfinin öncesi ve sonraki harflerine kanarak ba'yı da esre okumayalım. Çünkü öncesi ve sonrası harfler biz ince. Tudi' yapmayalım. Tudi' tudi'hu vescud. Buradaki galgalemizi yapalım. Ve ve qterib. Yine buradaki gaf harfinin de önceki ve sonraki ince harflerine aldanarak gayda veng yapmayalım. Veng değil, veng, veng şeklinde kalın bir ses çıkmasına dikkat edelim. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.